Selamlar Harry Potter hayranları, ben Uğur Ergünay. Bugün sizi Hogwarts'ın karanlık koridorlarında dolaşmaya, devasa yılanlarla yüzleşmeye ve en önemlisi Harry Potter'ın büyüleyici dünyasına geri dönmeye davet ediyorum. Hazırlanın çünkü Sırlar Odası'nın kapılarını aralıyor ve o inanılmaz macerayı adım adım baştan yaşıyoruz. Yaz tatilinde Dursley'lerle geçirdiği o dayanılmaz zamandan sonra Harry için okula dönüş umudu her zamankinden daha değerli. Ama durun bir dakika. Daha eve gitmeden tuhaf bir karakter beliriyor. Ev cini Dobby. Dobby, Harry'nin Hogwarts'a geri dönmemesi için her şeyi yapmaya kararlı. Neden mi? Çünkü ona göre Hogwarts'ta korkunç şeyler olacakmış. Dobby'nin tuhaf ikazlarına rağmen Harry kararlı ve okula dönmek istiyor. Hatta bu yüzden başı Dursley'lerle fena halde belaya giriyor. Onu odaya kapatmalarına rağmen Ron ve ikiz kardeşleri Fred ve George'un uçan arabasıyla kurtarılıyor. Arabayla penceresinden alınıp özgürlüğe uçması, işte o an büyücü dünyasının kapıları Harry için bir kez daha ardına kadar açılıyordu. Ancak macera daha Hogwarts Ekspresi'ne binemeden başlıyor. Platform dokuz üç çeyrekte tuhaf bir olay yaşanıyor. Harry ve Ron platforma geçemiyorlar. Treni kaçırmak üzereyken Ron'un uçan arabası akıllarına geliyor. Evet, yine o araba. Ne macera ama arabayla Hogwarts'a doğru yola çıkıyorlar. Bu yolculuk hem heyecanlı hem de biraz tehlikeli oluyor tabii. Özellikle okulun tepesinde şımarık bir ağaçla yaşadıkları talihsiz karşılaşma, o ağacın arabayı nasıl hırpaladığını hatırlıyor musunuz? Ve sonra Snape'in öfkesi, okula uçan arabayla gelmek ne kadar büyük bir olay, cezanın kaçınılmaz olduğu belliydi. Hogwarts'a nihayet varılıyor ama tuhaf olaylar baş gösteriyor. Okulun koridorlarında yankılanan ürkütücü fısıltılar, Harry'nin duyduğu o garip sesler ve sonra o dehşet verici sahne. Bayan Norris'in taşa dönüşmesi. Duvar yazılarıyla birlikte gelen o uyarı, Sırlar Odası açıldı, varisin düşmanları titreyin. Bütün bunlar okulda korkunç bir tehdidin dolaştığını gösteriyordu. Herkes panik içindeydi, kimin sorumlu olduğu bilinmiyordu ve korku her köşede kol geziyordu. Özellikle Sırlar Odası hakkında konuşulan efsaneler herkesin tüylerini diken diken ediyordu. Voldemort'un varisi kim olabilirdi? Harry, Ron ve Hermione bu gizemi çözmek için kolları sıvıyorlar. Hermione'nin zekasıyla akıllarına gelen ilk şey yasaklı bölüme gizlice girerek Sırlar Odası hakkında bilgi edinmek. Ve tabii ki bunun için polen iksirine ihtiyaçları var. Bir yandan iksiri hazırlarken bir yandan da şüpheli gördükleri kişileri araştırmaya başlıyorlar. Draco Malfoy, Malfoy ailesinin safkan saplantısı yüzünden baş şüphelilerden biri haline geliyor. Hatta iksiri kullanarak Malfoy'un Slytherin'li arkadaşlarının kılığına girip onunla konuşmaya çalışıyorlar. Malfoy'un Sırlar Odası hakkında bildiklerini öğrenmeye çalışıyorlar. Polen iksirinin küçük bir aksiliği de oluyor tabii. Hermione yanlışlıkla kedi tüyü kullanınca yarı kediye dönüşüyor. Zavallı Hermione. Bu haliyle revirde uzun bir süre kalması gerekiyor. Ama o sırada okulda saldırılar devam ediyor. Yeni mağdurlar ortaya çıkıyor. Hepsi taşa dönüşmüş halde bulunuyor. Harry'nin çatal dili konuşabildiği ortaya çıktığında bu durum onu baş şüpheli haline getiriyor. Çatal dili sadece Slytherin'in varisinin konuşabileceği düşünülüyor. Bu yüzden herkes Harry'den şüphelenmeye başlıyor.
Harry ise bu durumdan dolayı çok rahatsız ve masumiyetini kanıtlamak zorunda. Hermione'nin durumu düzeldiğinde ekibe bir kez daha katılıyor ve araştırmalara devam ediyorlar. Ancak okulda işler çığırından çıkıyor. Minerva McGonagall'ın okulun kapatılabileceği ve saldırıların durmaması halinde tüm öğrencilerin evlerine gönderileceği haberi herkesi derinden sarsıyor. İşte tam da bu sırada Harry önemli bir ipucu buluyor. Tom Riddle'ın günlüğü. Bu günlük Sırlar Odası ve Hogwarts'ın geçmişi hakkında şok edici gerçekleri ortaya çıkarıyor. Günlük Harry'yi elli yıl öncesine götürüyor ve Sırlar Odası'nın o zamanlarda açıldığını gösteriyor. Günlükte gördükleri her şeyi daha da karmaşık hale getiriyor. Günlükte gördükleri Hogwarts'ın geçmişinde yaşananları gözler önüne seriyor. Sırlar Odası'nın ilk açılışında o zamanlar Hagrid'in okuldan atılmasına neden olan trajik bir olay yaşanmış. Masum bir kız yaşamını yitirmiş, cinayetle suçlanan Hagrid ise okuldan uzaklaştırılmış. Harry günlüğü kullanarak o zamanki olayları yeniden deneyimliyor ve Tom Riddle'ın Hagrid'i suçladığını görüyor. Ancak Tom Riddle her zamanki gibi kendini masum göstermeye çalışıyor. Bu durum Harry'yi daha da şüphelendiriyor. Hagrid'in masumiyetine inanan Harry gerçeğin peşini bırakmıyor. Daha sonra korkunç bir olay yaşanıyor. Ginny Weasley de saldırıya uğruyor ve Sırlar Odası'na götürülüyor. Ron ve Harry için bu bardağı taşıran son damla oluyor. Ginny'yi kurtarmak için Sırlar Odası'na girmekten başka çareleri kalmıyor. Hermione'nin önemli bir ipucu bulmasıyla odanın girişinin nerede olduğunu anlıyorlar. Ve o meşhur tuvalete gidiyorlar. Mızmız Myrtle'ın tuvaleti yıllardır Sırlar Odası'nın girişini saklıyormuş. Harry çatal dili kullanarak odanın kapısını açıyor ve üç arkadaş yer altındaki o korkunç dünyaya adım atıyorlar. Sırlar Odası'na girdiklerinde Voldemort'un gençlik hali olan Tom Riddle ile karşılaşıyorlar. Tom Riddle Ginny'yi esir almış ve Sırlar Odası'nı tekrar açan kişinin kendisi olduğunu itiraf ediyor. Meğerse tüm bu süre boyunca Ginny, Tom Riddle'ın günlüğünün etkisi altında kalmış ve onun kontrolü altında saldırıları gerçekleştirmiş. Tom Riddle kendisinin Slytherin'in gerçek varisi olduğunu ve Hogwarts'ı safkan olmayanlardan temizlemek istediğini açıklıyor. Ve bu dehşet verici planını gerçekleştirmek için Sırlar Odası'ndaki o korkunç yaratığı Basilisk'i serbest bırakıyor. Basilisk'le yüzleşme anı. İşte filmin ve kitabın en gerilimli noktalarından biri. Tom Riddle devasa Basilisk'i Harry'nin üzerine salıyor. Harry'nin yanında sadece sadık anka kuşu Fawkes var. Fawkes gözlerinden gelen yaşlarla Harry'yi Basilisk'in zehrinden kurtarıyor ve en önemlisi Godric Gryffindor'un kılıcını Harry'e getiriyor. Harry inanılmaz bir cesaret ve kararlılıkla Basilisk'in devasa dişini kullanarak onu kör etmeyi başarıyor. Sonra da o efsanevi kılıçla Basilisk'i mağlup ediyor. Bu an Harry'nin ne kadar yetenekli ve cesur bir büyücü olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Basilisk'i yenmekle kalmayan Harry aynı zamanda Tom Riddle'ın günlüğünü de yok ediyor. Böylece Voldemort'un geri dönüş planı suya düşüyor ve Ginny'nin hayatı kurtuluyor. Ginny uyanıyor ve her şeyi hatırlıyor. Tom Riddle'ın günlüğünün aslında bir hortkuluk olduğu, yani Voldemort'un ruhunun bir parçasını barındırdığı da bu noktada anlaşılıyor. İşte o an karanlık büyücülük tarihiyle ilgili çok önemli bir sır perdesi aralanıyor. Harry bu büyük tehlikeyi bertaraf ederek hem Ginny'yi hem de Hogwarts'ı kurtarıyor. Sırlar Odası'nın kapanmasıyla Hogwarts'ta her şey normale dönüyor. Öğrenciler kurtuluyor, korku sona eriyor ve hayat kaldığı yerden devam ediyor. Dumbledore, Harry'nin bu cesur davranışından dolayı ona Gryffindor'a özel bir ödül veriyor.
Ve tabii ki Lucius Malfoy'un ev cini Dobby'yi köle olarak kullanması meselesi de çözülüyor. Harry kurnazca bir planla Dobby'yi özgürlüğüne kavuşturuyor. Bir çorabı Lucius Malfoy'a vererek Dobby'yi serbest bırakmasını sağlıyor. Bu sahne hem hüzünlü hem de sevindiriciydi. Dobby'nin o anki sevinci hepimizin yüzünde bir gülümseme bırakmıştır. Ve böylece Sırlar Odası macerası da sona eriyor. Harry, Ron ve Hermione bir kez daha büyük bir tehdidi savuşturuyor, okulun güvenliğini sağlıyor ve dostluklarının ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha kanıtlıyorlar. Hogwarts'ın koridorları bir kez daha huzur buluyor, öğrenciler güvende ve sihir dünyası bir kez daha karanlık güçlere karşı zafer kazanıyor. Bu macera Harry'nin büyücü dünyasındaki yerini daha da sağlamlaştırıyor ve Voldemort'a karşı mücadelesinde ne kadar önemli bir rol oynayacağını gösteriyor. Evet arkadaşlar, Harry Potter ve Sırlar Odası'nın bu detaylı özetinin sonuna geldik. Bu büyüleyici dünyada bizimle birlikte bu macerayı yeniden yaşadığınız için hepinize teşekkür ederim. Umarım siz de benim kadar keyif almışsınızdır. Bu hikayede en sevdiğiniz an hangisiydi? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla büyücü macerası için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki büyülü videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.